Eee, ya Tarlabaşı benim İstanbul'da ilk tanıştığım semtlerden birisiydi. Eee, otuz yıl önce İstanbul'a ilk geldiğimde önce Ortaköy'de oturmuştum. Sonra kısacık bir dönem, altı ay gibi bir süre burada yaşamıştım. Çok ilginç anılardı. O, o dönemde buranın renkliliğini za- zaten görmüştüm. Beyoğlu'ndaki e, o dönemde pavyonlar falan vardı. İlginç insanlar, marjinal insanlar falan burada yaşıyorlardı. Tabii bu kadar yoğunluk yoktu. Ee, daha sonraki meslek hayatımda zaman zaman e, Tarlabaşı'yla tanıştığım, ilgim çok oldu. Ee, işte seksen yedi yılındaki Tarlabaşı Bulvar yıkımlarını çekmiştim. Daha sonra e, buradaki e, Kürt çatışmaları, olayları çekmiştim. I M F çatışmalarını çekmiştim. Hatta çok önemli bir proje olan İstanbul Festivali'ne gelmişti. İlk Evler Tiyatro projesi vardı. O kapsamda burada çalışmalar yapmıştım. Ee, burası süreç içerisinde bu Güneydoğu'daki e, iç savaştan sonra e, Kürtlerin de sığınağı oldu burası. E, yani yurt dışından gelen zenciler, e, yabancı insanlar, yoksul insanlar, her kesimden insanlar burada e, bir köşeye sığındılar. Burada bir yaşam mücadelesi verdiler. otuz yıldır bu yani benim buradaki gözlemlerim. Ya burada bir gerekçe falan hepsi saçma sapan bana göre. Burada rant meselesi var. Ee, burayı hem güya e, suç unsurlarından temizleyecekler, e, aslında zengin sınıfın eline rant olarak dönüştürecekler. Yani burayı İstanbul'un göbeğinde bir, bir alan olarak. Artı burada ikincisi, en önemlisi tarihi yok ediyorlar. E, çünkü bin dokuz yüz yıllarında yapılmış bu evler hepsi bir tarihi doku aslında. Ee, ve neticede e, hem insanları yok ediyorlar hem tarihi yok ediyorlar. Niye? Zenginler saçma sapan hayatlarını e, burada İstanbul'un merkezinde yaşasınlar diye işte büyük e, evler, e, alışveriş merkezleri falan yapacaklar. İşte Beyoğlu'nda yaptıkları gibi, Demirören grubunda yaptığı gibi. E, böyle yani bile görebildiğim kadarıyla. Buradaki insanların çoğu kiracıydı. Ee, bir kere o yüzden kolaylıkla çıkartabildiler. Ee, mülk sahiplerinin de bir kısmını zorla, bir kısmını değişik yöntemlerle, kandırma yöntemleriyle e, kamulaştırdılar. E, kamulaştırılamayan yerlerde olay mahkeme girdi. Mahkemeyi kaybettikleri vakit belediye girdi. Çeşitli yol ve yöntemlerle biraz zorla E, buradaki e, insanlar mülklerinden, hakiki tapulu mülklerinden uzaklaştırdılar. Şu andaki konuştuğumuz binada tapulu adamın mülkü ve zorla kamulaştırmak istiyorlar. Adem Peruk var. Mesela burada e, karakolun yanında üç yüz elli metrekare alana e, iki yüz seksen bin lira para verdi. Oysa bu trilyonluk bir rant sonuçta. Şurada Süryani Kilisesi'nin yanında e, dört tane evi olan bir Hasan amca var. E, adamın dört evine iki yüz seksen bin lira rant verdiler. E, iki yüz seksen bin lira rant verdi, para verdiler. E, sonra mahkemeyle trilyona çıktı bu olay. E, sonra sonunda Hasan amca kazandı mahkemeyi, yıkılamayacak mesela. Yani böyle tek tük kazanımlar var ama sonuçta e, tamamen burası şu anda e, İkinci Dünya Savaşı'ndaki ter, yıkılmış şehirler konumunda. Feci bir durum yani. Ya bu bölgenin halkı e, direnç gösteremedi tabii. Yapabilecek olduğu da bir şey yoktu. Zaten savunmasız insanlar. E, tek tük savunmaya çalışan insanlar da çok azınlıkta. E, nedir? Süryani Kilisesi'nin yanında bir Hasan amca var. O çok iyi mücadele verdi. Dört binası olan bir, dört dairesi olan bir eve iki yüz seksen bin lira para ödediler. Sonra bir kişi bir trilyona çıkardı. Sonra e, şanslıydı, e, mücadeleci bir adamdı. E, mahkeme yıkım kararını durdurdu. E, Adem Peruk mücadele edemedi. üç yüz elli metrekare alana iki yüz seksen bin lira verdi ve boşaltmak zorunda kaldı. Daha böyle birçok olay var. E, buradaki insanlar zaten avukat mı tutsun, nasıl e, mücadele etsin, edemezler. E, sivil toplum örgütleri deseniz zaten yok ortalıkta burada. E, yani e, çaresi buradaki insanlar buharlaştı, yok oldu, gittiler yani bir anlamda. Bizde yıllarca anayasa hukukunda okuttukları bir şey vardı. Mülkiyet en kutsal haktır diye. Maalesef burada mülkiyetin de e, şeyi hakkımız, hak, mülkiyet hakkı da insanların gasp edildiğini gördüm ben. E, geçen sene burada kentsel dönüşüm adına bir yıkım olacağını hissettim, duydum ben. E, sonra e, çalışmaya başladım. Derken Tarlabaşı'nı ben çok sevdim. Zaten tanıdığım, bildiğim bir yerdi. İşte buraya girilmez, korkulu falan, tehlikeli yerler falan diye hep böyle söyleniyordu. Oysa e, buradaki insanlar hep çoğu iyi insanlar e, ve benim bir prensibim vardı. İnsana nasıl yaklaşırsan öyle sonuç alırsın. E, sevgiyle yaklaşırsan o da sana o şekilde dönüyor. Ve ben süreç içerisinde e, çok küçük küçük ahbaplıkla büyüdü büyüdü. Tam iç içe girdik ve e, onlar beni sevdi, ben onları sevdim. Ve sonuçta e, on ay boyunca burada geceli gündüzlü, insanlar işte girilmez, aman tehlikeli falan dedikleri yerde ben hiçbir tehlike görmeden on ay boyunca kolaylıkla çalışabildim. Ee, Şimdi ben on yılda zaten basında çalışmayan bir insanım. Ee, bir ara e, bu insanların sesinin duyulması için ne yapabilirim üzerine düşünmeye başladım. Hatta Facebook'ta kullanmak, kullanmamak doğru mu yanlış mı üzerinde çok düşündüm. Sonra kullanmaya karar verdim. Ve sonuçta iyi yapmışım. Çünkü e, Facebook sayesinde buradaki insanları belki Türkiye'de ve dünyada yüz bine yakın insan izledi. Ve sonuçta basın ilgi göstermeye başladı. İşte Radikal üç sayfa, Milliyet tam sayfa, diğer bütün ço- çoğu gazeteler falan, televizyon kanalları falan ilgi göstermeye başladılar. E, sonuçta böyle kendiliğinden, evet ben yıkımı önleyemezdim zaten ama bir kamuoyu oluştu, bir tepki oluştu, e, bir bilinç oluştu e, buradaki yıkımlara karşı. E, böyle bir çalışma.
Bu bölgede yaşayan insanlarımız Güneydoğu'dan, Anadolu'dan gelmiş tertemiz insanlardır. Ekmek peşinde koşarlar. Bu bölgede insanlar huzur içinde yaşarlar. Ben gayet iyi biliyorum tek tek. Bu tarihi eserler korunarak restore edilmeli. Aynı zamanda içerisinde oturan masum vatandaşlarımız da hakları gözetilmeli devlet tarafından. Sosyal hukuk devleti diyorsak bu vatandaşlarımızın yaraları sarılmalı. TOKİ'den ev verilecekse ciddi bir şekilde ev verilmeli. Kira bedeli ödenecekse ödenmeli. Bunların hepsi kandırıldı. A K P iktidarda sivil toplum örgütlerinin de hükmü geçmiyor artık. Sayın Recep Tayyip Erdoğan Başbakanımız nedirse o oluyor. iki yüz yetmiş altı binayı çalıklara ihale yaptılar. Şu anda gördüğünüz gibi barakalarla da kapatılmıştır. Tamam, restore edilsin de adaletli bir şekilde edilsin. Bütün dünyada bakıyorum artık dünya evimizin içine girdi. Bu şekilde tarihi olan binalar özelliğini koruyarak restore edilmiş, villa tipine dönüştürülmüş. İçinde insanlar pırıl pırıl oturuyor. Bu bölge tarih kokuyor. Zemin sağlam, sağlam bir bölge.
Bana diyor mesela çeviriyor mesela nerelisin diyor, bakıyor kimliğine Siirt. Oğlum diyor ne işin var burada, git dağa çık diyor. Polis kendi diyor bunu bizzat bize. Hani kötülüyor. Hani ne? Hani sen Kürtsün ben Türk'üm bakıyor. Öbürü alçalıyor. Mesela diyor burada ne işin var diyor. Git dağa çık diyor. Hani insanın aklına olmayan şeyleri insanın aklına sokuyorlar. Ayrımcılık yapıyorlar. Hani çoğu polisler buraya geliyor hani geziyor ama hepsi de rüşvet alıyor burada. Yani hani bunların yapmak istediğini hani buralar hep Kürtlerin bölgesi ya yani bunları ayırmak. Hani dağıtmak istiyorlar kısaca. Yani neden işte dediler yıkım var dediler. Evinizden çıkacaksınız. Evimizde bizim kira değildi, kendi evimizde. Mesela evimizi biz otuz milyar yüz milyar falan o yani şu anki satsan yüz milyar falan ederdi burada. Geldiler bize otuz milyar para biçtiler. Yok şu fiyatı alacaksınız. Hani kabul etseniz etmeseniz evlerinizi boşaltacağız falan dediler. İşte biz durduk boşaltmıyoruz falan dediler. Sonra işte dediler siz çıkmasanız zorla çıkartacağız falan dediler.
Zorla yani çıkmazsan zaten yıkım olduğu zaman mecbur çıkacaksın dediler.
Ya insanlar evlerinin evlerinin hakkını vermediler. Yani bedelini vermediler, biliyor musun? yüz milyarlık eve yirmi otuz milyar verdiler. E kimi kendi kalktı köyüne göç etti. Kimi kalktı işte daha mesela kenar semtlere göç etti, anladın mı? Yani buranın şeyi nedir? Hep kazancı nedir? Tarlabaşı'ndan midye satıyorlar, işte boyacılık yapıyorlar. Mahalleden gitmek istemiyorum. Çünkü yıllardır buradayız. Buraya alışmışız. Başka yerde yapamıyoruz. İnsanlarla hepimiz kaynaşmışız. Kardeş gibi geçiniyoruz. Başka yerde nasıl geçinelim? Yapamıyoruz ki başka yerde. Hayatı ucuz, yaşama, yaşantısı ucuz, kiraları ucuz, her şey ucuz. Dışarıda gidiyorsun, burada kira iki yüz elli, iki yüz, üç yüz milyon, dışarı gidiyorsun altı yüz, yedi yüz milyon. Nereden getireceksin bunu? Dirense kime direneceksin ki? Direnemezsin ki. Hani yıkıyorlar gidiyorlar işte, neye direneceksin?